Köylümüze daha verimli ve tasarruflu su hizmeti sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çamlıbel köyümüzdeki su kuyusunu elektrik maliyetlerini sıfırlayan güneş enerjisi sistemine kavuşturduk.
Şebinkarahisar Çamlıbel Köyü Muhtarı Bahattin Bayarslan. Daha önce mevcutta bulunan su kuyumuzu elektrikle çalıştığı için tam verim alamıyorduk. Onun için güneş paneli olarak düşündük. Bunu da kaymakamlığa müracaat ederek KÖYDES sayesinde özel idaremizin de yardımıyla güneş enerjisi paneline çevirdik. Emeği geçen devletimize, vekillerimize, valimize, kaymakamımıza, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize ve personeline teşekkür ederim ve ayrıca emeği geçen tüm köylülerimize teşekkür ederim. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Hizmet aşkımız ve köylümüze olan sevgimiz daimidir. Giresun İl Özel İdaresi.